Merhaba arkadaşlar, tabii ki de ben Arda, bu sizlerle beraber. Ne yapacağız? Trickshot yapacağım. Şu askı trickshot'ı var ya, atıyorsun. Askı düştü. Uy. Şimdi ayarlamaya çalışmam lazım. Dur. Şu şeyi de bir taksam. Dur kamerayı. Atıyorsun. Askılıkta durmaya çalışıyor. Deneyeceğim. Ömrümde iki defa başardım. Yani 5 yılda bir olan bir şey. Dur kapıyı kapatayım. Birinci deneme. Kamera gidiyordu. İkinci deneme. Bak, verme ya. Çok yakındı. Satayım. Üçüncü deneme. Yok, çok yakın değildi. <coughs> Çarpmasaydı. Yatay çarpmasaydı oluyordu lan. Tüh. Neden? Neden olmuyor kardeşim bu ya? Ya. Yes! Kaçıncı deneme lan bu, saymayı unuttum. Altıncı denemede başardım. Yes! Finito. Hadi o zaman kapanışa geç. Dur olmaz. Kapanışa dur pardon aşkım. Kapanışa geç. Ay. Bir anda o şaka yapıyorum. Yataktan buraya ışınlandı. Neyse hadi görüşürüz. Bildirimleri açmayı, abone olmayı. Bu arada abone olma kesitine bakıyorum. Kaç biliyor musunuz? %0.52 kişi sadece de bana abone oluyormuş. Neden bunu yapıyorsun? Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ya 1 dakika 40 saniyede başardım ya bunu. Herifler o trickshot'ı kaç saatte yapıyor biliyor musunuz? 24 saatte anca yapıyor lan. Ben bir dakikada yaptım oğlum. Değerimi bilin. Lütfen. Lütfen değerimi bilin. Lütfen ya. Ya koskocaman iki adamın 24 saatte yaptığı şeyi ben bir dakikada yaptım ya. Sonra da abone olmuyorsunuz. Ya bana ne küçücük çocuk deyip geçiyorsunuz ya. Ayıp ayıp.
Lütfen, lütfen abone olun. Like atın. Bildirimleri açın ya. Ben zaten ya takır takır video atmıyorum ki lan ben. Bildirimlerim kasar, ben bildirim açmayayım diyenler. Lan ayda bir anca video atıyorum Elif. Ha. Takır tukur video atar sonra bildirimlerim açık unuturum. Dün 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 sesler gelir diyen kişilere bu. Kardeşim ayda bir video yapıyorum. Lütfen değerimi bilin. Lütfen. Lütfen abone olun. Like atın. Bildirimleri de açın. O like butonuna bunu yapın. Anladı. O like ve abone ol butonlarına bunu yapın. Burada kesmem lazımdı. Özür dilerim. Bunu yapma. Bunu yapın. Neyse, Naruto'da olduktan sonra görüşürüz.